Biz Muslera'yı eleştiriyoruz ama savunmada biraz önce dediğim gibi yani sağ beki sol bekini eleştirdiğimiz bir dörtlünün biz hemen arkasındaki oyuncuyu da eleştiriyoruz ve sadece faturayı sanki ona çıkartıyor gibiyiz. Nasıl yorumlarsın?
Ya Abdülkerim'in Dinamo Kiev maçından sonra bir açıklaması vardı. Demişti ki futbolda defansı tek başına stoperler de yapmaz. Golleri tek başına kaleci de tutmaz. Yani futbolda savunma artık modern futbolda takım savunması olarak yapılır. Hep beraber savunma yapılır, hep beraber hücum edilir. Bu çok doğru. Şimdi Galatasaray'ın savunma anlamında etkili olduğu maçlara bir bakalım. Mesela 10 kişi kaldığı Sivas maçı. 10 kişi kalmasına rağmen savunma anlamında Galatasaray neredeyse hiç pozisyon vermedi Sivas'a. Bu neden oldu? Çünkü görev dağılımını, pozisyon paylaşımını oyuncular çok iyi yapmıştı. Mesela stoperde Metehan kırmızı kart gördükten sonra o maç zaman zaman Berkan stopere kayıyordu. Bazen Sara geriye geliyordu. Torreira o bölgeye geçiyordu. Yani hepsi birbirini tamamlıyordu. Hepsi birbirine destek oluyordu. Ve ikincisi de pozisyon bilgisi. Kim nerede duracak? Bir oyuncu dururken, bir yerde dururken mesela Berkan stoperde dururken Sanchez nereyi tutacak? O sırada Torreira ile Sara nerede? Yani savunma setleri çok önemli. Şimdi Galatasaray'ın genelde böyle çok gol yediği sekanslara bakarsak yerleşimlerde, topsuz oyundaki yerleşimlerde bazı sıkıntılar oluyor. Yani çok fazla geriye yaslanabiliyor takım. Ön alandaki oyuncular yeterince sıkıntı çıkarmıyor rakip defans oyuncularına. Yani oyunu kurmalarına izin veriyor. Mesela Batshuayi Dinamo Kiev maçında oyuna sonradan girdiğinde rakip stoperleri çok fazla zorlayamamıştı. Bunu farklı maçlarda da gördük. Yani böyle birçok sebep üst üste konulunca tabii ki böyle bir sonuç da ortaya çıkıyor. Çok gol yeme grafiği ortaya çıkıyor. Bu yüzden aslında ben demiştim Muslera tamam çok iyi bir performans sergilemiyor bu sene ama faturayı sadece ona kesmek de doğru olmaz. Okan Hoca da zaten bunun farkında. Diğer takım oyuncuları da bunun farkında. Bu transfer döneminde de zaten buna göre tercihler yapılıyor. Buna göre liste hazırlanıyor. Skriniar isminin çıkmasının sebebi buydu. Şimdi Skriniar olmazsa B planındaki, C planındaki stoper isimleri kimse onların da çıkmasının sebebi yine bu. Galatasaray'ın savunma eksiği. Hocamın dediği gibi Galatasaray'ın eksiği neydi? Davinson ve Abdülkerim baskı yaparken alan savunması yapabilecek, pozisyon bilgisi yüksek ve aynı zamanda hava topunu da alabilecek, arkaya adam kaçırmayacak, üçlünün ortasında veya sağında oynayabilecek bir stoper lazım oraya. Galatasaray'ın ana ihtiyacı eğer üçlü oynayacaksa sezonun geri kalanında bu. İkinci bir ihtiyacı da aynı şekilde ileride Osimhen'in yanında ona Icardi gibi yardım sağlayabilecek bir forvet. Ha diyeceksiniz forvetin savunmayla ne alakası var? Şöyle, Galatasaray'da ön alanda hem Osimhen hem Icardi hep ikisi beraber pres yaptığında arkalarında da Mertens, Sara ile Torreira da gelince rakip Galatasaray'ın 3. bölgesinde, 2. bölgesinde yerleşmekte çok zorlanıyordu. Yani bir forvetin görevi gol atmak olduğu kadar aynı zamanda rakip oyuncuların oyun kurulumunu da engellemek. Stoperleri bozuyordu. İşte Mertens'in, Sara'nın, Torreira'nın baskıları orta sahayı bozuyordu.
Yani dediğimiz gibi birden fazla sebebi var Galatasaray'ın çok gol yemesinin. Ama çözülemeyecek bir sorun mu? Çözülemeyecek bir sorun değil. Yani daha bir ay önce, 2 ay önce Galatasaray <clears throat> Tottenham'a karşı oynadığı oyunu gördük. Orada yaptığı önde baskının elitliğini, o seviyeyi gördük. Bu seviyelere tekrar ulaşabilir. Sara'nın iyileşmesi ve nokta atışı doğru profilde transferlerle ben Galatasaray'ın savunma sorununu, gol yeme sorununu çözebileceğini düşünüyorum.
Şimdi gelen yorumları da okumak istiyorum. Ardından biraz transfer de konuşalım. Özellikle Pavlovic ismi geçiyor. Biraz önce Çağatay Çelik Pavlovic isminin Galatasaray'ın gündeminde olduğunu ifade etmişti. Transferi de konuşacağız.
Galatasaray savunma anlamındaki bütün rollerden gol yiyor. Ama her zaman yediğinden fazlasını attığı için ve çok baskın bir futbol oynadığı için hücumda, pres de çok baskın bir futbol oynadığı için bunlar konuşulmuyordu. Şimdi artık maalesef goller gelince haklı olarak bireysel anlamda konuşulmaya başladı.
Hocam tabii transfere de girmek istiyorum. Yavaş yavaş Galatasaray'la ilgili bölümün sonlarına doğru gelirken yayının başında Pavlovic ismini Çağatay Çelik dile getirmiş. <coughs> Pardon, dile getirmişti. Pavlovic transferiyle ilgili Fenerbahçe'nin de adı geçiyordu Pavlovic için. O dönemde tabii oyuncuya da soruldu. Ben şu anda burada mutluyum, kulübümde mutluyum ifadesini kullandı. Ama Galatasaray'ın gündeminde Derin seninle başlayalım. Nasıl değerlendirirsin?
Valla Milan stoperi Pavlovic gerçekten önemli bir isim. Uzun da boylu, 1.94 boyunda bir stoper. Yani hava topu hakimiyeti de çok yüksek. Evet, önceden Fenerbahçe ile geçmişti ismi ama Pavlovic transfer süreci uzayınca Fenerbahçe açısından Diego Carlos ve Skriniar'a yöneldi Fenerbahçe. Galatasaray açısından bakarsak tekrar aynı isim çıktığına göre bence boyu ve fiziği bu kadar hem uzun boylu hem de fizik olarak kuvvetli bir futbolcunun aslında Abdülkerim ve Sanchez'in eksikliklerini tamamlayabilecek profilde olduğunu düşünüyorum ben.
Yaşı da genç hatırladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Yani.
Yaşı da genç. Uzun boylu olmasından kaynaklı olarak bir de hava topu hakimiyeti de yüksek olunca üstünde iyi zıplıyor. Galatasaray'ın bu eksikliğini net şekilde kapatır. Alan savunması olarak da bence yine iyi bir isim. Yani çok şöyle diyeyim, Sanchez ve Abdülkerim'den alan savunması daha iyi en azından onu söyleyeyim. Birbirlerini tamamlayabilecek roldeler. Çünkü daha önce de bahsettiğimiz gibi Sanchez ile Abdülkerim daha hamle stoperleri, birebirleri çok iyi. Birebir müdahaleleri, kademeleri iyi olan stoperler. Pavlovic biraz daha alan savunması yapabilen, hava topu hakimiyeti olan, fizikli. Birebirde de tıpkı Nelson'un rakip forvetlere yaptığı gibi Galatasaray'da geçmişte rakip forvete üstünlük sağlayabilecek profilde bir isim. Olurunu olmazını bilmem transferin ama gelirse net şekilde Galatasaray'a katkı sağlar, savunmaya seviye atlatır. Bunu söyleyeyim yani.
Hocam?
Geçen programda burada onunla ilgili bir ufak analiz üzerine şunu hatırlıyorum. Fonseca'nın Milan'ına gelmişti ve Fonseca'nın üçlü savunmayı daha kuvvetli hale getirmesi için yapılan bir transferdi cümlelerini hatırlıyorum. Bu kafamda birazcık acaba onun gelmesiyle beraber yine bir üçlüye dönüş Galatasaray'da gerçekleşir mi gibilerden kafamda soru işaretleri beliriyor. Yaşı gereği şu anda Çünkü muhtemel olarak transferin yapılması bu Abdülkerim'in pozisyonuyla ilgili şey yapılacaktır. <clears throat> Şu anda gözüken. Ya da takım üçlüye döndüğü zaman zaten hani Abdülkerim, Davinson Sanchez o anlamında bir şey olacak. Bilmiyorum. Bazen şaşırıyorum yani mesela bana Fenerbahçe'nin transferleri, Fenerbahçe hangi bölgeler transfer lazım diye sormuştum. Ben burada yine birisiyle programdaydım. Dedim ki yani Fenerbahçe 4-2-3-1'e sezona başladığı formasyona göre mi transfer yapacak onu konuşayım, üçlüye göre mi yapacak onu konuşayım diyordum.
Üçlüye göre mi?
Şimdi yine hani Galatasaray şu transferleri yapacak, üçlüye göre bir transfer mi yapacak, dörtlüye göre bir transfer yapacak. Sadece takımların isimleri değişti. Konuştuğumuz şeyler hani o anlamda aynı. Ama sadece tek bir kafamda soru işareti var. Sonuçta Milan gibi bir takımda oynayan bir stoperin taktiksel şeyi, bilgisi, donanımı ortalamanın üzerinde ve hani belli bir şeyi vardır. Yaşıyla ilgili, yaşının hani deriz yani genç oyuncular alalım takımımızda yıllansın, evet. Hani o anlamda şey yaparız. Aslında o anlamda da şey ama Galatasaray'ın galiba birazcık daha hani Pavlovic yerine biraz daha böyle işte Skriniar tiplemesinde. Hani oraya biraz daha tecrübeli, daha böyle bir lider.
Tecrübeli.
Çünkü Skriniar, ben çok burada aynı senaryoyu anlatmıştım. Yani hani Skriniar Galatasaray'a gelmiş olsaydı Davinson Sanchez'in böyle bir iki kere topla beraber alıp başını gittiği pozisyonlarda, burada örnek verdim Göztepe maçı, taraftar artık orada Sanchez'e şey yapıyordu, dur diyordu. Orada Skriniar Sanchez'e diyecek ki top bir yerde taça çıktı, faul oldu bilmem ne.
Sen git.
Diyecek ki ya nereye gidiyorsun Davinson, şurada kal. Bak böyle böyle gittin, ben burada kalıyorum. Böyle bir gittin kaptırdın, iki gittin kaptırdın diyecek, şey yapacak.
Yönlendirecek. Lider.
Onu sakinleştirecekti.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın defansın böyle bir oyuncuya ihtiyacı varken Fenerbahçe bu oyuncuyu aldı. 23 yaşındaki bir oyuncunun Galatasaray'ın savunma içerisinde o hiyerarşi arasında o şeyi veremez.
O liderliği.
O liderliği veremez. Biraz önce fotoğraf var. Muslera şeye Davinson Sanchez'e bağırıyor ya hani, evet. O fotoğraf işte. Demek istediğim o.
Pavlovic onu yapamaz.
Yani evet. Abdülkerim mesela Davinson Sanchez'e bağıramaz. Yani bağırır. Davinson Sanchez onun bir kere dinler, o pozisyonda dinler, öbüründe gidebilir kafadan. Çünkü Davinson Sanchez de o şeyde bir oyuncu. O yüzden hani Davinson Sanchez'i orada elinden kolundan tutacak bir gel buraya diyecek, burada kal diyecek, çık diyecek, hani yönlendirecek. Galatasaray'ın Pavlovic'ten daha çok birazcık daha o defansı işte Jakobs'u, Jakobs çok gidiyorsun ya da burada git, burada kal. Kaan bak gitmiyordun, bu kadar hücuma katkı vermiyorsun, sen git burayı bana bırak.
Uyarabilir onları.
Biraz daha şey yapacak diye defansa öyle bir oyuncusu lazım Galatasaray'ın.